Böyle poğaça yaptım. Poğaça değil de açma gibi bir şeyler yaptım. Bir de kek koydum fırına. Bu pişti. Onu fırına attım. Şimdi açmayalım. Bozulur. Şimdi oldu galiba. Şuradan kontrolü yaptım. Yeterli galiba. Bunu çıkarabilirim artık. Böyle ıslak bezle üzerini örttüm. Kurumasın diye e, açmalar. Kekim de böyle güzel oldu herhalde. Fırını kapatmadım. Biraz da çekirdek sürdüm. Ee, o kavrulsun. Çocuklar seviyor çitleti. Yemek yapıyorum. Ee, pilav. Pilav yapacağım ama nohutlu pilav yapacağım. Şöyle nohut buzlukta vardı. Onu şimdi dökeceğim. Ee, tavuklu patates yapıyorum. Oğlum geldi bu arada. Kızım da e, yarın sabah gelecek. Öyle. Böyle bir hemen pratik yemek yaptım. Tencere yemeği. Birazdan suyunu ekleyeceğim. Bugünkü menümüz de bu. Biraz da tereyağı ekleyeceğim. Yemeğinde sadece suyu kaldı eklenecek. Biraz kavrulsun öyle. Nohut, nohutlu pilav. Bezelye, tavuk, patates yapıyorum. Turşu da var. Annem turşu göndermişti. Kardeşim getirmişti. Ona süper olur bu. Ağzım sulandı, acıktım bir de. Şu var turşu. Bunu açacağım. Süper gözüküyor. Bu kalıbı ilk kez kullandım. Ve güzel çıktı. Biraz uğraştırdı beni ama güzel sonuç güzel yani. Mis gibi oldu kekim. İnşallah içi de güzelce pişmiştir. Afiyetle yesin. Çocuklarım inşallah hep birlikte. Yemek kaynamaya devam ediyor. En son nohutlu pilavımda böyle biraz tereyağı kattım. Karıştıracağım. Günaydın. Bugün bayramın birinci günü. Ben kahvaltımı ettim. Kızım da geldi. Onlar uyuyor şimdi. Oğlumla ikisi uyuyor. Ben de hazırlandım. Annemlere biraz böyle yardım edebilirsem, işte ne kadar edebilirsem edeyim. Biraz yardıma gidiyorum. Böyle bol rahat kıyafetler giydim. Önümü açarım da belki daralırsam. Bu tişörtü oğlum getirdi bana. <laughs> Yeşilay dağıtmış. Böyle. Bir tane rozet vardı. Rozet, kupa. Onları da gösteririm size. Onlardan böyle bir bütün yapmışlar tişört. Aslında arkadaşını almış. Arkadaşını da göremeyince, bir tane kız arkadaşı istemiş aslında. Onu da göremeyince bir daha da şimdi okul bitti göremeyecek diye o da bana getirmiş hediye olarak. Öyle sevindim, mutlu oldum. Güzeldi yani. Kupaya çok sevindim. Kupa tam böyle tutmalık güzel bir şey. Ee, şimdi annemler de kesmişlerdi işte. Onlara biraz yardıma gideyim. Çok ete e, el değmiyorum, yapmıyorum ama yine de ufak tefek yardımlarım olur nasıl olsa. Kahvaltımı da ettim. Ee, şey yaptım. Böyle patates e, doğruyorsunuz, yapıyorsunuz ya tavada baharatlı. Ondan yaptım. Kızım çok sevdiği için o, o yüzden. Onun için onu yaptım. Onlarla yerler. Kek var zaten bildiğiniz gibi. Açma poğaça işte o tarz bir şeylerle. Onlar kahvaltını ederler oğlumla.
Öyle bakalım. Çıkalım. Aşırı sıcak bugün. Birdenbire çok felaket sıcak geldi. Şarjımı da alacağım. Çünkü şarjım az. Belki orada size çekerim. İyi bayramlar bu arada. <laughs> Bayramımız kutlu olsun. Ben e, kurbanımı e, bağış yaptım işte yurt dışına. Hem daha uygun oluyor. Hem uğraşmıyorum. Hem çok et yenmiyor, sevilmiyor bizim evde dediğim gibi. Zaten annemler de ablamlar da bize veriyor et de. Öylelikle ben bağış yaptım yani. O telaşa girmedim. Hadi çıkalım. Şöyle onlara da böyle kahvaltı hazırladım. Birazını ben yedim. Bayağı da yemişim ama. <laughs> Acıktım. Çayla hemen içtim. Şimdi çıkıyorum artık. Bayram şekerlerini de şimdilik böyle yesinler diye koydum. Yani yukarıdan şekerliği falan indirmedim. Onlara hemen birazcık çikolata çıkarttım. Kahveyle falan içer kızım. Böyle bir anahtarlık vermişler. Dağıtmışlar. Böyle rozet. Şu da kupa. Kupanın tutulumu. İçilimi güzel olur. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel, çok beğendim. Dün kahvemi bunda içtim. Güzel, teşekkür ediyorum oğluma da buradan tekrardan. Dün üç tane valiz boşalttım. Oğlumun çamaşırlarını hep yıkadık, yerleştirdik. Bu da kızımın valizi. Az kalacağı için sonra çalışacak biliyorsunuz. Böyle küçük bir valizle geldi. Hepsini yıkadım da. Biraz böyle rengi dönse ayakkabıya tahammül edemiyorum. İlla ki böyle tertemiz pırıl pırıl olacak. Ayakkabı böyle kurusun. O giyene kadar. Artık çıkıyorum. Sıcakta bakalım nasıl gideceğiz. Daralırsam şu önümü açarım. Ayakkabıyı da göstereyim. Oğluma gitmeden almıştık daha işte bir ay önce. Yani bayağı da pahalıya aldık aslında ama hemen bunun ayakları bakın iç tarafını yırtmış. Çok pahalı. Pahalıya da aldık yani. Maalesef ayakları bir değişik yani. Yırtıyor. Temizledim bunu da iyice sildim. Dezenfekte ettim. İçini karbonatla falan <laughs> temizledim. Kullanıyorum. Çünkü asansöre böyle et kokuları falan sinmiştir. Kokuya tahammül edemiyorum. Şimdi işte aslında mecburen gidiyorum aileme yardım etmek için. Yoksa hiç manzarayla karşılaşmak istemiyorum da. Gözlüğümü takayım. Bayağı sıcak. otuz derece falan olacak diyorlardı, bakalım. Aşırı sıcak. Kaynıyor. Etrafta pek kimse yok. Şu ağaçların rengine bayılıyorum ya. Yeşille birleşmesi daha da güzel tabii. Yurdum insanı. Keşke bir kuş olsaydım. Öyle uçsaydım. Özgürler. Evet, biraz mola verdik. Yani çalışmadım da aslında çok. Böyle şekerleri çekeyim dedim. Yedik, biraz enerji aldık. Yeğenimle, Muazzez'le. Kaan'cığım da uyudu. Onun oyuncağı. Annesi de biraz uzandı. Annemler aşağıda ablamlarla falan yeğenim ee, devam ediyorlar.
Öyle bize biraz mola verdik. Tekrar aşağı ineceğiz. Çok iş yapmasam da işte getir götür yapıyorum. Yardım ediyorum. Öyle yani bakalım. Bugün de böyle. Bayram birinci günü. İkinci gününden selamlar. Şimdi biz annemlere gidiyoruz. Kızımla. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Evet, kızımla gidiyoruz. Oğlum gelmek istemedi. Dün oradaydı çünkü. Bugün pek çıkmak istemiyor. Annemlere gideceğiz. Kardeşim gelmiş oraya. Seni alalım dediler de. Biz hazır değildik. Biraz geç hazırlandık. Kahvaltıyı biraz uzun tuttuk. Sohbet, muhabbet. Çocuklarla güzeldi kahvaltı. Özlemişiz yani. Daha rahat bir bol vakitte kahvaltı ettik. Buradan da annemlere gideriz. Annemlerden de artık nereye gidilmesi gerekiyorsa veya bize gelenler olursa onları ağırlarız. Öyle bu şekilde geçecek bu bayramda. Bakalım. Çocuklarım yanında çok mutluyum. Şükürler olsun her halimize böyle etek giydim. Ya aslında hiçbir şey düşünmemiştim. Hemen bunları öyle uydurup giydim yani bir plan yapmamıştım. Evet, böyle gözlük, gözlüksüz halimde bu. Bu gözlüğümü özlemişim, kızımdaydı, o getirdi. Onu istedim, o takmıyordu zaten. Öyle bir gözlük değişikliği yaptık onunla. <laughs> Çiçeklere bakar mısınız? Evet, Kubilay sevin, sevmiyor. Ne video çekmeyi, ne fotoğraf çekmeyi. Baksana ne güzel çiçekler olmuş. Gelincikler de çıkmış Sema, biliyor musun?
Evet.
Gördüğüm şeyde bayılıyorum gelinciklere de. Bunlar da gül. Aynen. Biz misafirler var, teyzemler var yine. Dayımın kızı e, falan geldi gitti. Onlar gittiler, şimdi teyzemler geldi. Onları ağırlıyoruz. Onları ağırlıyoruz. Şimdi burada da balkon sefası yapan kızlar var. Bayramını kutlayın kızlar, izleyicilerimin.
İyi bayramlar herkese.
Teşekkür ederim. Bu da ben. Böyle bugün böyle giyindim. Bir ayarlama bir şeyim yoktu. Şöyle giyeyim, böyle giyeyim. Ama bir anda bunları giydim. Bakalım işte. Günümüz öyle geçiyor. Birazdan dışarı çıkacağız galiba. Bilmiyorum, bayramlaşmaya mı gideriz, gezmeye mi, dolaşmaya mı gideriz? Ee, henüz karar veremedik. Herkesin ayrı fikri var. <laughs> Bakacağız artık. Kombin ettim. Güzel oldu yani kendime. Oturma odasında kimse yok. Herkes salonda oturuyor. Teyzemler falan. Ee, teyzemin oğlu, teyzemin e, eşi falan. Teyzemin oğlunun eşi. Teyzemin e, oğlunun eşi falan var. Çocuklarıyla birlikte oturuyorlar. Burası boş. Balkonda da işte bizimkiler. Size halamlara geldik de. Bakar mısınız? Çok tatlı, çok canlı. Burasını çok beğeniyorum zaten. Bu da halamların apartmanı da. Orada da var güller bakın. Resim çekiniyorlar da onu bekliyorum ha. Yapraklar da var. Bakın sarmalık.
Çok maruz kalmamam lazım. Direkt güneş kremi.
Evet teyzeciğim. Bakar mısın? Rengine bak. Muazzez. Harika. Ondan bir tane de şurada da var bak. Ha, bunlar solmuş biraz değil mi?
Öyle gideyim bari.
Nasıl?
Beni de çeksinler bir tane, öyle gideyim bari diyorum.
Resim mi? Evet, bayramın üçüncü gününden selamlar. Kesik kesik çektim biraz ama toplayamadım bir türlü. Elim ermedi yani. Şimdi köye geldik bugün. Ee, köydeki işte dayıma falan geleceğiz. Birkaç ziyaret yapıp sonra e, piknik yapacağız yani. Ailecek toplanıp güzel vakit geçireceğiz. Bizim e, eski köy evimizin oraya geldik. Orayı da şöyle bir göstereceğim size. Çekebildiğim kadar. Pek ağaçlardan gözükmüyor galiba ama bakacağız. Evet, bu bizim, benim doğduğum, büyüdüğüm, <laughs> küçüklüğümün geçtiği ev. Öyle. Şimdi dayımlara buradan gidiyoruz. Tekrar döneceğiz geri bu tarafa. Güzel evler, yeni evler yapılmış yani. Ama bizimkiler tabii ki eski, bakımsız kaldı. İçinde de kimse yok. Şöyle. Yollar çok kötü hala. Böyle. Ne ekmişler Gülcan?
Buralar çiçek, ayçiçeği.
Buralar çiçek mi? Buralara çiçek ekmişler. Hmm. Sultanların evi. Sultan izliyor beni galiba. Burası dedemin yıkılan evi değil mi?
Evet.
Burada dedemin evi vardı, yıkıldı. Artık tanıyamaz hale geldik. Epeydir de gelmiyoruz. Burada dedemin evi vardı yani, anneannemlerin. İlerisi de dayımların evi. Çok değişmiş. Baksana bir sürü ev yapmışlar. Bunlar küçük ev mi? Şey mi oluyor? Konteyner. Konteyner evler ama. Bakar mısın? Güzel aslında, böyle bir tane yapacaksın oraya, birisini oraya. O karşıdaki de dayımın evi. Ablamlar, annemler oraya geldiler. Biz biraz geciktik. Alacaklarımız vardı. Onları aldık. E, piknik yapacağımız yere bıraktık. Tekrardan oraya geçeceğiz inşallah. Bahçesi var dayımın da herhalde. Bahçe mi? Ne bu Gülcan? Bu ektikleri.
Çiçek.
Çiçek mi bu da? Bu da çiçek. Ama şu tarafta bahçesi vardır. Geliyorum. Şöyle. Bakayım. Hangisi? Ha, kokuyor.
Şunlar nane.
Evet. Nane. Naneyi çok sevmem Gülcan ben de. Sen çok severdin. Bununla küçükken turşu yapardın değil mi? <laughs> Evcilik oynarken. Şöyle ağır. Şey ağır değil de böyle bodrum gibi. Musluk var. Güğüm. <laughs> Hadi gel Muazzez. Yeşilova'dayız.
Birazdan istikametimiz piknik yerimiz. Böyle burası kahve herhalde. Burası çarşının içi. Çok büyük değil.
Bugün mezarlıktan çıktınız mı diye yazmış. Çıktık dedim geleyim.
Aynen mezarlığa uğradık. Mezarlıktan çıktık. Gidiyoruz şimdi iki araba. Çocuklar da geldi piknik alanına. Bizden ayrı bir şekilde. Böyle işte köy meydanı böyle devam ediyor.
Gülcan şurada vardı sanki.
Ne vardı? Bir yerden var Uğurcan. Ezanlarımızda. Biraz saf olan arkadaşımız biz küçükken vardı, hala aynı duruyor maşallah. Aynı şekilde duruyor yani. Çarşının içi. Aranılan kan bulundu. Salata yapmak için hiçbir yerde bulamadığımız taze patlıcanları köy meydanında bulduk. Ama Gülcan Nazmi ile tabii ki. <laughs> Bütün marketleri denedim. Yani yanlış anlaşılmasın, buraya gelmedik de ne? Faruk Baba'nın yeri miymiş neymiş? Tehlikeli yerler böyle şeyler. <laughs>
Faruk babanın yeri.
Karşı tarafta mı kahve Gülcan?
Sanırım.
Değil mi?
Şurada ecza ha yana eczane.
Eczaneydi yanında. Şurası da düğün salonu. Bakın orada düğün salonu. Ay yıldızı bayrağımız. Tam ortada köyün meydanında. Burası pazar yeri değil mi Gülcan aynı zamanda şurası? Değil mi?
Yok.
Değil miydi? Neresiydi ya?
Pazar değil. Bir aşağısı.
Buradan giriliyordu ama giriş yok muydu?
Şu geçtiğimiz yer.
Hmm. Bunlar ne yapılıyor ki? İnşaat diyor.
Bilmiyorum ki.
Hmm.
BİM diyor. Şuraya da BİM geliyor herhalde.
Aa, aynen BİM almış orayı da.
Bir şey yapılıyor sanırım. BİM yapılıyor.
Şurası da lise. Şu ağaçlardan gözükmüyor da. Burası da lise.
<laughs> Sağymış pardon.
Asla.
İşte sultanların evi.
Bakın böyle hep villalar yapılmış. Şurası mıydı Sultanlar? Aynen şurada dayımın kızının evi. Onlar da bayramda geldiler. At var bak orada. Aynen. Ay annenler gelmemiş Muazzez sen.
Gelmiştir. Arabayı ön taraftalardır.
Öyle mi?
Hepsini aldım. Aldım.
Mangalı harlamışlar bizim gençler. İki tane delikanlı. Bizi beklememişler. Güzel yapmışlar ancak yetişir çünkü. Burası da böyle alan. Yine şöyle. Huzur. Köydeyiz. Ay az oturdum böyle. Dinleneyim balkonda. Sandalye de gacır gucur. Çok güzel. Oksijen inşallah bugün mis gibi uyuruz yani. Benim çocuklar. <laughs> Hadi. <laughs> Muazzez sen ne yapıyorsun? Buldun mu diğerini?
Teyze bulamadım abim güneşte dedi ama.
Kubilay'a Kubilay'a vermiştim ben.
Bumerang yap.
Evet. Yapacağım. De şey. Şimdi video. Bu da ikinci parti. Bu birinci parti. Bu Osman Alaz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> İzleyicilerime selam verdi. Aynen. Bayramlarını kutla. Daha bayram bitmedi.
Bayramınız mübarek olsun. Biz üçüncü günden mangala geçtik.
Aynen maşallah. Şey e, o da şarkı söylüyor. Solist.
Müzisyenim.
Müzisyen aynen.
Sayfama beklerim. Abone ve beğenilerinizi atmayı unutmayın.
<laughs> İsmin?
Osman Aldırmaz.
Evet Alaz diye geçiyor. Instagram adresi.
Evet.
Takip edebilirsiniz.
Merhaba.
<laughs> Yani yorgun mu?
Öncelikle tüm İslam aleminin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun. <laughs>
Bir parti daha geliyor. Bir partiyi koyduk da. Hafif kızardı gibi. Ne diyordun Hasan Hüseyin? İslam aleminde kalmıştın.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür, <laughs> Teşekkür ederiz.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Hasan'cığım.
Ramazan Bayramı ya.
<laughs> Kurban. Ramazan mı dedi?
Olsun.
Kurban dedi ya.
Kurban olsun.
İlk başta kurban demişti ya, o sayılıyor. <laughs> Şu tarafı görmeyin. Bura biraz şey de dağınık da. Burası havuzdu normalde. Tabii şu an bakım olmadığı için böyle. Sen gidecek misin bugün Osman?
Nereye?
Şehir dışına.
Yarın.
Yarına mı kaldı? Ha iyi en iyisi.
Yarın Bursa'dayız.
Hmm. İnşallah bakalım. Ben bugün gideceğim sanıyordum da nasıl yetişecek?
O topa dikkat edin. Sana yeni...
Güvercin mi kuş mu?
Yok karga diyorum.
Karga varmış.
Şey... Yok karga var, kargayı bıraktık da şey...
Ne var?
Cennet papağanı üretim hanesi.
Cennet. Ha, sen üretiyorsun yine. Korkmam değil mi? Ha, dur. Hmm. Çok güzel. Sen çeker misin? Ben o içeriye fazla girmem.
Aynen. Evet arkadaşlar. İlgisi olan arkadaşlar bakabilir. Şöyle çekeyim ben.
Çok güzel.
Sultan papağanları, cennet papağanları, muhabbet kuşu var.
Nereden aldın bunların ilk şeyini?
Hollanda'dan geldiler hepsi. Hepsi T K F Kuş e, Federasyonu'na kayıtlı üyeler kendileri.
Allah Allah.
Hepsi birer birey. <laughs>
Birey mi?
Evet.
Sertifikalı.
Burası ana üretimhane.
Hmm. İnanamıyorum.
Çıkmaz çıkmaz. Bunlar da yavrularımız arkadaşlar bu şekilde.
Gülcan da hazırlıkta böyle. Salata mı yapıyorsun?
Evet.
Hmm.
Tavalar, şey tahtalar pek temiz olmadığı için şu an
Şey var ya.
Olsun.
hepsi de yapıyorum.
Hı. Söyle söyle. Biraz yanmış da bir tarafı.
Hoş yanıyor.
Bakalım.
Yok çünkü.
Anne bak şurada taş var, dikkat et ayağına.
Larımız var.
Neyin sıkandı gösterdi.
Aslında evden getirmedik eti de marketten aldık. Bakalım nasıl çıkacak. Kolay iyi pişecek mi bilmiyoruz. Yani kendi etimizden getirmedik. Güneşini çekmek istedim. Yemeğimizi yedik. Şimdi çayımız demleniyor. Çayımızı içeceğiz. Çok güzel. Afiyetle yedik. Güzel olmuş. Gençlerin de ellerine sağlık. Onlar pişirdi. Biz hazırladık, yedik. İnşallah devamı da gelir. Bir dahaki toplandığımızda. Böyle bakar mısınız manzaraya? Çok güzel, çok hoş. Şurada at var. Otlanıyor bakın. <laughs> Çok tatlı.
Benim de panik atam.
Cam vardı, hatırlıyor musun? Kattaydı. Şura mutfak.
Yukarıdan iki katlı da şöyle bir çekeyim evi de.
Kubilay anne, Kubilay'a bak anne.
Bakacağım. Aynen.
Gençliği.
Anne ekran parlaklığını kısıp çek.
Aynen aynen değil. Buradaki evler, villalar. Böyle. Burası zaten karşısı yol.
Biraz daha otururuz. Bir, bir buçuk saat sonra kalkarız herhalde. Şöyle ev eski yapı ama yani duruyor. Üç katlıymış bak. İki kat sanıyordum ama üç kat evet. Alt zeminli. dokuzu geçiyor. Hem bayramın hem günün sonu artık. iki üç gün birden toplayıp çektim ama artık yapabilecek bir şey yok. Bu vlogu böyle toparlayacağım, paylaşacağım. Vlogda görüşmek üzere. Vloguma desteklerinizi bekliyorum. Hype puanlarını da unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.